Arkadaşlar merhabalar. Cubase Stock Plugin eğitim serime devam ediyorum. Birkaç haftadır ara vermiştim. Zaten çok fazla kalmadı. Reverb pluginlerini anlatacağım bu dersimde sizlere. Cubase'de stok olarak gelen reverb pluginleri nedir? Basitçe nasıl kullanılır? Onlardan bahsedeceğim. Hem böyle birazcık reverb parametrelerine falan da bakalım beraber. Sizin için faydası olacağını düşündüğüm bir ders bu. Dilerseniz söz uzatmadan dersimize geçelim. Pluginimiz Revelation plugin'i. Revelation Early Reflections dediğimiz ilk yansımalar ve Reverb Tail dediğimiz yansıma kuyruğunun kaliteli bir algoritma ile yazıldığı güzel bir yazılım, güzel bir plugin. Cubase 10.5'in içerisinde bedava geliyor. Size burada bir vokal örneğim var. Bu vokal örneğinden göstereceğim ama vokalim mono kaydedilmiş gördüğünüz gibi. Mono kayda eğer insert efektini, reverb efektini buraya koyarsam eğer insert olarak biz reverb çıkışında mono duyacağız. O yüzden ben bir FX track oluşturacağım ve bunu stereo olarak vokale bağlayacağım. Bakın nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi böylelikle vokalin üzerine stereo reverb eklemiş olacağız arkadaşlar. Böylelikle vokalimiz daha geniş ve efektimizin tam, tam anlamıyla tonunu duymuş olacağız. O yüzden bir FX efekt ekliyorum. Evet, Revelation. Bakın konfigürasyonum stereo. Çıkışımız stereo out'a. Ne diyelim buna? Stereo reverb diyelim. Eğer bunu direkt insert'e koymuş olsaydık reverb'ümüzün sesini mono duyacaktık. Bunu unutmayalım. Cubase'de böyle bir şey var. Alttaki mesela beat stereo buraya koymuş olsaydık insert olarak stereo duyabilirdik reverb'ün sesini. Çünkü bu bir stereo audio track. Bu tam aksine mono. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Buraya bakın stereo reverb'e send ekledik ve tam olarak açalım. Tam sesini duyabilmek için. Tam olarak açtım. Buradan normalde azaltıp arttırabiliyoruz biliyorsunuz. Ama ben reverb içerisinden ayar yapacağım hep artık. Şimdi bir duyalım bakalım. Nasıl bir ses gelecek.
It's been a year, still it's not clear if we can ever be friends. When every word hangs like a curse over our heads.
Bakın şuradaki ilk kısım predelay kısmı. Bu predelay her reverb'de mevcut. Ama tabii bunun da öncesinde bakın burada bir early reflection model var. Bu model hani birkaç tane bakın burada chamber, studio ya da hall olabilecek şekilde bu reverb'ün ana algoritmasını bunların üçü olacak şekilde bir kere bir ayarlayacağız. Yani bir chamber sound mı istiyoruz, bir studio reverb sound mı istiyoruz yoksa bir hall reverb mi istiyoruz? Chamber seçelim isterseniz.
I'm no longer who I was back then, neither are you.
Bakın tarz ve stil değişti direkt. Şimdi predelay dediğimiz karakter reverb'ün başlayacağı zaman, yani esas sesle reverb'ün başlayacağı, ilk duyacağımız reverb sesi arasında bir gecikme koyuyoruz. Buna predelay diyoruz arkadaşlar. Vokallerde oldukça sık kullanılıyor bu predelay. Yaklaşık 30-40 milisaniyelik bir predelay vokalleri genelde güzelleştiriyor. Gerçekten hoş bir, geniş bir etki yaratıyor. Bakın bunu arttırdıkça gördüğünüz gibi bu biraz böyle kayacak, gördünüz mü? Çünkü reverb buradan itibaren başlıyor. Bu şu gecikmeyi gösteriyor. Biz bu kadar bir gecikme istemiyoruz. Daha düşük 50 milisaniye yeter misal.
But in the same room, what if we fall way back to when?
Duyuyorsunuz. Ne kadar geniş, hoş bir şey. Hemen burada Early Reflection ve Tail dediğimiz kısım var. Arkadaşlar bunu %50'nin altına atarsak tail'ı daha az duyacağız. Early Reflection'ları daha fazla duyacağız. Tam tersi bunu %50'nin üzerine çıkarırsak tail'i daha fazla duyacağız. Early Reflection'ları daha az duyacağız. Bir deneyelim. Tail'i daha fazla duymak ne demek? Sesin arkadan gelmesi, o kuyruk ikinci daha uzaktaki sesmiş gibi. Daha uzaktaki yansıma hissini verir bize. Early Reflection ise daha böyle oda havasında bir ses verecektir. İlk yansımadır çünkü ilk duyacağımız şeydir. Bakalım bir.
I don't think we can be, I don't think we can be friends.
Bakın dikkat edin. Ses daha önden geliyor artık.
I don't think we can be, I don't think we can be friends. It's been a year,
Daha önde yansıyan bir ses gibi bir room sesine dönmeye başladı yavaş yavaş.
still it's not clear if we can ever be friends.
Şimdi tail'i arttıralım. Tam tersi uzatalım bunu.
When every word hangs like a curse over our heads, I'm no longer
Bakın şimdi de sanki adam odanın arkasında bir yerlere oturmuş gibi. Yani burada odanın içerisindeki yerleşimini belirliyoruz diyebilirim. Hani bunu yükseltirsem odanın arkasına doğru oturmuş gibi. Aşağı doğru çekersem odanın sanki ön tarafına oturmuş gibi bir hissiyat yaratacaktır.
who I was back
Reverb parametrelerini açıklayan bir video çekeceğim. Onda bu Early Reflection Tail'lara biraz daha değineceğim arkadaşlar. Burada şimdi sadece plugin kullanımına yönlenmek istiyorum.
then, neither are you. But in the same room, what if we fall way back to when friends?
%50'de bırakalım bunu. Evet, ilk kısmımız bu kısımda, global yazan kısım. Burada bir modülasyon bölümümüz var. Hani bunu kullanırsınız kullanmazsınız bilmiyorum ama bu da tail yani kuyruk kısmına modülasyon efekti ekliyor arkadaşlar. Bir bakalım ne gibi etki yaratıyor.
I don't think we can be, I don't think we can be friends. It's been a year, still it's not clear if we can ever be friends. When every word hangs like a curse over our heads. I'm no longer who I was back then,
Abartıyorum ki duyun, aradaki yapmaya çalıştığı efekti duyun diye abartıyorum efektleri.
neither are you.
Bakın ne yaptı? Pitch değişikliği yaptı. Yani ton değişikliği yaptı. Tail'da, kuyrukta yapıyor bu değişikliği.
But in the same room, what if we fall way back to when? I don't think we can be, I don't think
Şöyle tatlı bir şey bırakabilirsiniz. Hiç kullanmayabilirsiniz.
we can be friends.
Çok dijital durur. Hafif bozma, sesteki o tonun bozulması doğallık yaratıyor arkadaşlar.
I don't think we can be, I don't think we can be friends.
Abartmazsanız gayet güzel bir sound elde edebilirsiniz. Bir diğer kısım bu kontrol kısmı. Bu kontrol kısmında low time, low frequency, high time, high frequency'yi göreceksiniz. Buradaki low time kısmı yine reverb kuyruğunda. Reverb kuyruğundaki, bakın burası için daha doğrusu 360 Hz'in altında kalan frekansları daha çok ortaya çıkaran, kuyrukta daha çok ortaya çıkaran bir özellik. Bunu arttırdıkça kuyruktaki bas frekans tonu artacak. Dikkat edin.
It's been a year, still it's not clear if we can ever be friends.
Bakın dikkat edin, bas sesler arttı.
When every word hangs like a curse over our heads.
Kısacağım.
I'm no longer who I was back then, neither are you.
Açacağım.
But in the same room, what if we fall way back to when?
Nereden? Yani 360 Hz'in aşağısı, bunu değiştirebiliriz. Bakın buradan istediğimiz frekansı, hangi frekansın aşağısına müdahale etmek istiyorsak, yani tail'da aşağıda kalan, bu frekansın altında kalan seslerin miktarını arttırıp azaltma kısmı bu. High time'da bunun tam tersi tiz frekanslar için 3600 Hz ve üzeri için yapacak. Bakın bunu ne kadar çok açarsam tiz frekanslar artacak. Ne kadar azaltırsam daha dark, daha karanlık bir ses elde edeceğiz arkadaşlar. Bakalım.
I don't think we can be, I don't think we can be friends. I don't think we can be, I don't think we
Eski tip reverb oldu değil mi?
can be friends. It's been a year, still it's not clear if we can ever
Daha parlak bir ton böyle istiyorsanız bunu arttırabilirsiniz. Dediğim gibi bu da yine cutoff frekansı. Bunu da buradan değiştirme şansına sahipsiniz. Early Reflection bölümü var. Bakın Early Reflection bölümü aslında odanın büyüklüğüyle ilgili bize, çünkü ilk yansımadır arkadaşlar. Reverb çarpıp ilk yansıdığı seslere early reflection'lar, erken yansımalar diyoruz biz buna.
Bu yansımaları odanın büyüklüğünü bize verir daha çok. Bakın bunu ne kadar çok düşürürsem daha küçük bir odadan ses elde ediyormuşuz imajı oluşacak. Bir dinleyelim isterseniz.
Friends. When every word hangs like a curse over our heads.
Bakın detay gitti.
I'm no longer.
Biraz komprese oldu yani, öyle söyleyebilirim. Detay azaldı. Böylelikle ne oldu? Chamber sanki daha küçük bir chamber'mış gibi kulağa gelmeye başlıyor. Burada da low cut ve high cut var. Yine early reflection'ların hemen sonrasında bir equalizer eklenmiş. Böylelikle 20 Hz altını ve 4800 Hz üzerini kesmiş oluyoruz biz. Bu da yine reverb'ü şekillendirmede kullanılabilir. Gelelim en önemli kısımlardan bir tanesine, tail kısmına arkadaşlar. Reverb tail, reverb'ün karakterini belirleyen en önemli yerlerden bir tanesi, tıpkı early reflection bölümü gibi. Tail de kuyruk, yani sonradan duyduğumuz, daha geç yansımaları duyduğumuz, o uzama seslerini duyduğumuz kısım diyebilirim. Bakın burada kuyruğun nerede başlayacağı ile alakalı yine bir delay kısmımız var. Nasıl bir etki yaratalım? Bakalım, dinleyelim isterseniz. En güzel bunu dinleyerek anlatabileceğim.
It's been a year, still it's not clear if we can ever be friends. When every word hangs like a curse over our heads. I'm no longer who I was back then,
Bakın early reflection kurtuluyor. Kurtulduktan hemen sonra tail kısmımız var. O tail kısmı biraz daha bize gecikmeli geliyor. Dikkat edin.
neither are you. But in the same room, what if we fall way back to when?
Burada yine bir room size ayarımız var. Bununla da yine odayı küçültüp büyütme etkisi yaratabileceğiz.
I don't think we can be, I don't think we can be friends.
Bakın ciddi derecede küçüldü.
I don't think we can be, I don't think we can be friends. It's been a year, still it's not clear if we can ever be friends.
Büyütelim. Burada önemli bir parametreye daha geliyoruz. Main time. Main time burada reverb tail'ın, reverb kuyruğunun özelliğini, karakterini belirleyen parametrelerden bir tanesi. Yine uzunluğunu ayarlıyor. Ve aynı zamanda o duyulabilir mid hattında büyük bir kısmı main time üzerinden ayarlanıyor. Bir bakalım etkisine.
But in the same room, what if we fall way back to when?
Bakın ne kadar uzatabildik, gördünüz mü? Bunu bazı şeylerde çok fazla istiyoruz. Nereden yapacağınızı gördünüz.
I don't think
Özellikle vokallerin bazı tonlarında, uzun boşluklu vokallerde bu tarz boşluklar parçada güzel etki yaratabiliyor.
we can be, I don't think we can be friends.
Beat'le bakalım.
I don't think we can
Oo, çok olmuş tabii. Bu kadar doğru değil. Mix'i de biraz kısarak şu reverb miktarını azaltalım vokaldeki.
be, I don't think we can be friends. It's been a year, still it's not clear if we can ever be friends. When every word hangs like a curse over our heads. I'm no longer who I was back then, and neither are you. But in the same room, what if we fall way back to when?
Vokal çok yüksek galiba.
I don't think we can be, I don't think we can be friends. I don't think we can be, I don't think we
Gördüğünüz gibi parçanın içine göre şekillendirebileceğiz. Gelelim shape'e arkadaşlar. Reverb tail'ın atağı. Atak gibi düşünün. Yani hemen ne zaman devreye gireceği. Bunu biraz yayarsak daha geç devreye giren, daha geciken bir reverb tail olacak. Bu da yine genişlik hissini arttıracak. Azaltırsak hemen daha hızlı bir tail devreye girecek. Bakalım etkisine ne gibi etki yaratıyor.
It's not clear if we can ever be friends. When every word hangs like a curse over our heads. I'm no longer who I was back then, and neither are you. But in the same room, what if we fall?
Umarım aradaki farkı anlamışsınızdır. Density kısmı arkadaşlar, reverb'deki eko miktarını belirleyen, ne kadar eko yapacak, ne kadar eko sound'u duymak istiyoruz reverb'de, onu bize belirliyor. Bakalım etkisine.
Here, still it's not clear if we can ever be friends. When every word hangs like a curse over our heads. I'm no longer who I was back then, and neither are you. But in the same room, what if we fall way back to when?
Burada bir high cut'ımız var. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? Yine reverb tail'da yüksek frekansları 4800'ün üzerini kesiyor. Bu bizim ne işimize yarıyor? Çok parlayan, parıl parıl bir reverb elde etmemizi engelliyor. Daha dark bir reverb elde edebiliriz bu şekilde. Bu high cut'ı düşürerek. Bakalım.
I don't think we can be, I don't think we can be friends.
Bu tam açıkken bakın çok parladı.
I don't think we can be, I don't think we can be friends.
Biz daha dark bir ses istiyoruz.
It's been a year, still it's not clear if we can ever be friends.
Karanlık bir ses istiyoruz. Bakın.
When every word hangs like a curse over our
Son parametremiz de width kısmı. Bu width kısmıyla da tail'in genişliği adı üstünde. Onu belirleyeceğiz. Kısarsak daralacak. Daha mono bir tail elde edeceğiz. Width'te daha kenarları açılan bir kuyruk sesi duyacağız. Ama bunu unutmayın. Vokal, mono vokale eğer ekliyorsanız hep mono duyacaksınız. Bu width hiçbir işinize yaramayacak.
heads.
I'm no longer who I was back then, and neither are you. But in the same room, what if we fall way back to when?
Burada da mix ve level kısımlarımız var. Bunlar zaten bildiğiniz şeyler. Ne kadar karıştıracağımız bakalım.
I don't think we can be, I don't think we can be friends.
Lezzetine göre ayarlayacağız bunu.
I don't think we can be, I don't think we can be friends. It's been a year, still it's not clear if we who I was back then, and neither are you. But in the same room, what if we fall way back to when? I don't think we can be, I don't think we can be friends.
Evet, ilk pluginimiz bu şekilde anlatmış oldum. Diğer pluginimiz arkadaşlar, diğer reverb pluginimiz Reverence. Reverence biraz daha farklı bir plugin. FX'in üzerine açtım stereo duyalım diye. Şimdi bu bir impulse response reverb arkadaşlar. Bu ne demek? Gidiyorsunuz bir kiliseye. Kilisenin o reverb yanıtı bir şekilde kaydediliyor ve bu bilgisayar tarafından programlanıyor ve programa dönüştürülüyor bu yanıt. Ve o kilisenin ses yankı yapısının aynısı sizin kullandığınız sese oturtuluyor. Bir bakalım nasıl bir şey. Birlikte inceleyelim. Bakın burada kullanabileceğimiz impulse response'ları göreceğiz arkadaşlar. Burada mutlaka şeyden gitmek zorundayız. Hazır presetlerden, çünkü impulse response'lar burada yerleşmiş durumda. Bir de burada import bölümü var. Bu import bölümünden de istediğimiz impulse response'u, yeni bir impulse response'u buraya import edebiliyoruz. Bakalım bir deneyelim seste nasıl etki yaratıyor.
When every word hangs like a curse over our heads.
Bakın bu burası şu Vienna Soul örneklenerek yapılmış bir impulse response.
I'm no longer who I was back then, and neither are you.
Şurada gördüğünüz şey reverb time arkadaşlar. Bakın azaltıp arttırabiliyoruz. Bu bizim reverb tail'ımızı da direkt etkiliyor. Bakın dinleyelim.
I don't think we can be, I don't think we can be friends. I don't think we can be, I don't think we can be friends.
Arttırdıkça reverb tail uzuyor, azaldıkça reverb tail kısalıyor.
It's been a year, still it's not clear if we can ever be friends.
Şurada bir equalizer bölümümüz var arkadaşlar. Burada yine low pass, high pass yapma şansına sahibiz buraları. Equalizer'ımızı bakın buradan aktif ediyoruz.
I'm no longer who I was back then, and neither are you.
But in the same room, what if we fall way back to when?
Bakın.
I don't think we can be, I don't think we can be friends.
Şöyle bir şey yapabiliriz.
I don't think we can be, I don't think we can be friends. It's been a year, still it's not clear if we can ever be friends.
Şu aşağı kısma geçersek bakın burada auto gain kısmı açık tutmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu impulse response seviyeleri aynı kaydedilmemiş olabilir. Bunları normalize ediyor ve uygun bir hale getiriyor ses düzeylerini. Bunu açık tutmanızı tavsiye ederim genelde. Yine bakın burada bir predelay bölümümüz var. Time scaling aslında şuradaki ayarın aynısı. Reverb time yani. Bakın burada yine oda büyüklüğüne isabet edecek bir size bölümümüz var. Bakalım.
I'm no longer who I was back then, and neither are you. But in the same room, what if we fall way back to when?
İyice büyütebiliyoruz.
I don't think we can be, I don't think we can be friends.
Evet, level dediğimiz kısım reverb'ın şiddeti.
I don't think we can be, I don't think we can be friends.
Bakın buradan da belli oluyor, büyüyor.
It's been a year, still it's not clear if we can
Burada tail split dediğimiz kısım var. Bu önemli. Early reflection'ların nerede bitip tail'in ne zaman başlayacağını, kaçıncı saniyede başlayacağını gösteren parametre bu. Yani biz diyoruz ki 35. milisaniyede early reflection'lar bitsin, artık tail başlasın. Bu o demek arkadaşlar. Bunu kısa tutarsak tail daha uzayacak, early reflection'lar kısalacak. Bakalım.
never be friends.
Tail daha uzayacak, evet.
When every word hangs like a curse over our heads.
200 yapalım. 100 oluyor maksimum.
I'm no longer who I was back then, and neither are you.
Tabii yani 100'ün üzerinde early reflection olmayacağı için doğal olarak bu maksimum 100'e ayarlamışlar. 100'de de early reflection'ları, hani o geniş oda hacmini maksimum yaratabilmek mümkün. Yine early reflection tail mix'imiz var.
I don't think we can be, I don't think we can be friends.
Yine 50'nin üzerine çıktıkça tail artıyor arkadaşlar. Early reflection'lar düşüyor.
I don't think we can be, I don't think we can be friends. It's been a year, still it's not clear if we can ever be friends.
Bakalım bir tane daha güzel bir ses var mı? Balat bir vokal. Bakalım.
I'm no longer who I was back then, and neither are you.
Bilgiye bakalım.
But in the same room, what if we fall way back to when?
Arkadaşlar, Impulse Response'un esprisi daha doğal, daha gerçekçi bir reverb yapısı vermesi. O yüzden hani Impulse Response kullanmak bana çoğu zaman daha mantıklı geliyor. Size de tavsiye ederim. Ama bir önceki tanıttığım reverb'de gerçekten oldukça kaliteli, çok ciddi ince ayarlar yapabileceğiniz bir reverb'tü. Burada yine mix kısmımız var. Bunu ayarlayabiliriz.
I don't think we can be, I don't think we can be.
Yani kuru sinyale ıslak sinyalin karışımı. Bu pluginimizin de kullanımı bu şekilde. Evet hocam, bu reverb parametreleri benim kafamı çok karıştırıyor. Böyle basit bir reverb yok mu derseniz Cubase'de. Sizleri de düşünmüşler arkadaşlar. Ve bir basit reverb, roomworks SE adı altında bir basit reverb ayarlamışlar. Bakın şöyle bir arayüze sahip. Oldukça sadece birkaç ayarımız var. Reverb time, reverb tail ayarladığımız, aynı zamanda ne kadar açarsak kuyruğun uzun olduğu, ne kadar kısarsak o kadar kısa olduğu bir reverb zamanı ayarı yapıyor bize. Pre-delay yine anlattığım gibi delay'in ne zaman, reverb'ün ne zaman başlayacağı. Difüzyon kısmı reverb tail'ın daha çok parçalanıyor hissini oluşturan bir sound elde ediyor. Difüzyonu eğer açarsak, kısarsak da daha temiz, daha clear bir sound elde ediyoruz diyebilirim size. Bakın isterseniz bir şöyle bir duyalım. Buraya kadar gidelim.
Still it's not clear if we can ever be friends.
Full açtım difüzyonu.
When every word hangs like a curse over our heads.
Biraz tail'i de açayım.
I'm no longer who I was back then, and neither are you.
Kıstım.
But in the same room, what if we fall way back
Yani difüzyon sanki böyle kıstığım zaman daha böyle bir kayaya çarpar gibi. Ama difüzyonu açtığım zaman daha böyle hani girintili çıkıntılı bir zeminde yansır gibi bir sound veriyor diyebilirim size.
to when?
Arkadaşlar, bu low level denen kısmı size şimdi anlatmayacağım. Bunu reverb'leri açıklarken decay time ile alakalı bir şey bu. Şimdi kafanızı daha fazla karıştırmak istemiyorum. Bunu sabit içinde gelen değerde tutabilirsiniz. Ya da oynayıp sound'unda ne gibi değişiklik yarattığına bakabilirsiniz. O reverb videosu anlattığımda orada zaten bu decay time'ların ne anlama geldiğini de orada göreceksiniz. Mix kısmı da ne kadar kısmın ıslak, ne kadar kısmın kuru sesle karışacağını ayarladığımız kısım.
Our heads. I'm no longer who I was back then, and neither are you. But in the same room, what if we fall way back to when?
Evet, Cubase ile alakalı reverb'ler de bunlardı arkadaşlar.